mağlup olmasınlar. Allah bizleri muhafaza buyursun. İşte erkeklerle kadınların ihtilatı, ihtilat karışıklık. Bizim Türkçe'de haremlik selamlık dediğimiz şey Arapçada ihtilat. Karışık yani, kadın erkek karışık halde bulunmak. Hatta ibadethanemiz olan camilerde bile, değil mi? Kadınlar ayrı, erkekler ayrı yerde namaz kılıyor. Değil mi? Bugün için uygulama böyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında erkekler önde, çocuklar ortada, kadınlar en arkada. Şu anki uygulama e, fitne daha da beter olmuş. Kadınlara özel bölümler yapılmış. İnşallah temiz yapılır. Mecbur kalan hanımlar da güzel temiz temiz namaz kılarlar. Yani öyle depo mepo değil de onlara da özel bir bölüm ayrılır. Erkeklerden ayrı bir kapı girişiyle girerler çıkarlar. Mecbur kalır ya, gitmiştir, çarşıya gitmek zorunda kalmıştır veya işte bir yere gitmek zorunda kalmıştır. Otobüs bekle gelmemiştir. E, cami de buradadır, vakit geçecektir. Girer camide, mescitte namazını ne yapabilir bir hanımefendi? Kılabilir. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın camide bile erkeklerle kadınların çıkışta karışmamasını emir buyuruyor. Ne buyuruyor? Ebu Davud rivayet etmiş. Efendimiz buyuruyor ki istehirne. Kadınlara diyor ki bekleyin. Çıkış olacak ya, camiden çıkılacak. Kadınlar siz bekleyin. Fe innehu leyse lekunne en tahkukne tariq. Çünkü yolu sıkıştırmak size yoktur. Kadınlar yolları ne yapmazlar? Sıkıştırmayacaklar. Hatta aleykunne bihafatit tariq. Yollarda bir ihtiyacınız olup dışarıya çıkmak zorunda kaldıysanız yolun ortasından değil kenarlardan yürüyeceksiniz. Sahabe-i kiram bu hadis-i şerifi duyduktan sonra bir erkek geçtiği zaman duvara o kadar yanaşırlarmış ki elbiseleri böyle şey olurmuş hep. Tahriş olurmuş. Duvara yapışmaktan yani. Erkek geçecek diye. Eskiden öyleydi değil mi? Bir erkek geçerken kadın şöyle yüzünü dönüyordu ya. Ben bile biliyorum yani, bak yaşımız o kadar çok eski değil ama bir yolda kadın erkek yürüdüğü zaman şöyle kadın sırtını duvara dönüyordu, erkek geçiyordu, kadın sonra geçiyordu. E bunları biz bile gördük ama şimdi gelin ki inanın yolda yürüyoruz. Sen kaçıyorsun kadından, üstüne üstüne geliyor böyle. Hiç şey yok yani, taviz yok. Sen de yürüsen çarpışacaksın yani, ötesi yok. Nereden nereye geldik? Sahabe-i kiram bak ne işler yapıyorlarmış değil mi? Yani düşünün bakın bu cami ile alakalı Efendimizin söylediği. Camiden çıkan kadınlar bekleyin, erkekler çıksın, yolu daraltmayın onlara. Yani orada Mescid-i Nebevi'de tabii yani bugünkü gibi şey, şey imkanlar yok ki ya.
Şimdi değil mi? Camide yapabilir, buradan kapı yapabilir, buradan, ama yapmıyor. Niye? Böyle bir düşünce yok yani. Camide böyle bir düşünce yok. Haremlik selamlık meselesi. Demek ki kadınlar ne yapacaklar? Yolun kenarında yürüyecekler erkeklerle karışmamak için. E düşünün ya, cami için, caminin çıkışında, cami yolunda emir böyle hanımefendilere. E peki şimdi sokaklarda, caddelerde kırıta kırıta, çalımlı çalımlı yürüyen kadınlar, değil mi? Dükkan sahipleriyle şakalaşan kadınlar alışveriş yapmaya çıkıyor sözde. Hiç görmediği adamla kakiri kikiri yapıyor. Ve bunu sadece bir şaka zannediyor. Aa, şey yapıyoruz ya, şakalaşıyoruz. Kiminle şakalaşıyoruz?